Evet, şimdi çok güzel bir soru. Yani daha önce benzeri çıktı zaten, çıkmış bir soru. Ee, ne diyor soruda bakalım. Her bir sırada ya iki ya da üç öğrencinin oturduğu bir sınıfta, yani iki ya da üç öğrenci oturacakmış sınıfta. üç öğrencinin oturduğu sıra sayısı iki öğrencinin oturduğu sıra sayısından dört fazladır demiş. Ben şöyle yapayım. üç öğrencinin oturduğu sıra sayısı ya da şöyle diyelim biz burada ya. üç kişilik iki kişilik diyelim. Daha mantıklı, daha güzel olur değil mi? üç kişilik. Allah'ım nasıl kötü yapısı yazdım, dur ya bakayım. Neden kötü yazdı kız bu? Böyle şöyle yapalım. üç kişilik, tamam mı? Ve iki kişilik. Tamam abi. Yani üç kişinin oturduğu sıra sayısı iki kişinin oturduğu sıra sayısı. Ne diyor? üç kişinin oturduğu sıra sayısı iki öğrencinin oturduğu sıra sayısından dört fazladır demiş. Yani üç kişilikler iki kişiliklerden dört fazla. Yani iki kişiliklere sen x adet dersen sıra olarak x artı dört de üç kişiliklere dersin. Okey. Bu dur, burada dursun. Yani ne yapacağız bilmiyorum ama şu an için dursun. Buradan toplam öğrenci sayısına ulaşabilirsin aslında. Yani sıra sayısı ile o sırada oturan öğrenci sayısını çarparsan ve bunları toplarsan en son sınıf mevcudunu bulursun. Ama dursun bakalım ne istiyor bizden, bakacağız. Bu sınıfa getirilen üç yeni sıraya. He, üç tane yeni sıra geldi. Ha, burası önemli bak. üç tane yeni sıra geldi. Dursun. üç tane sıra yazdım ben şuraya. Tamam. üç öğrencinin oturduğu sıraların altı tanesinden birer öğrenci alınıp ikişerli olarak oturtuluyor demiş. Bakın inanılmaz önemli. Burada da bir şey söylemek istiyorum ben. Bu soruyu ben defalarca çözsem her seferinde benim de hata yapma ihtimalim var. Çok dikkat etmezsen öğretmen olman bir şey fark ettirmez. Matematiğin iyi olması bir şey fark ettirmez. Ben de sen de hata yapabilirsin, tamam mı? Dikkat et bak. Çünkü çok ince bir detay var burada. üç yeni sıra geldi. üç sıraya öğrenci oturtturacak ve diyor ki üç öğrencinin oturduğu sıraların altı tanesinden birer öğrenci alınacak. Hani üç kişinin oturduğu sıralar vardı ya, o sıralara gideceksin. Sen üç kişinin oturduğu sıralardan altı sıradaki birer kişiye diyeceksin ki kalkın oradan. Yani üç kişinin oturduğu o altı sıradan birer kişiyi kaldıracağız. Siz gelin bakalım diyeceksin. Ne oldu burada biliyor musun? altı tane üç kişinin oturduğu sıradan öğrenciyi birer birer kaldırırsan artık üç kişinin oturduğu o altı masa ya da sandalye ya da sıra her neyse, o üç kişinin oturduğu, oturduğu altı sıra artık iki kişiliğe dönüştü. Bak çok önemli. O nedenle üç kişilik sıralar iki kişiliğe dönüşecek. Nasıl dönüşecek? altı tane sıra dönüşecek. altı sıradan birer tane öğrenci aldığın için üç kişilik masalar artık iki kişilik masalara dönüşecek. Ya da üç kişilik sıralar iki kişilik sıralara dönüşecek. Anlaştık. O zaman şunu söyleyeceğiz. üç kişilik sıralar altı azaldı. Evet, altı azaldı. Hadi gel yazalım. üç kişilik sıralar altı azaldı. Mükemmel. Peki iki kişilik sıralar ne oldu? iki kişilik sıralar da altı arttı. Çünkü sonuçta sen üç kişilik masaları iki kişiliğe döndürmüş oldun. Bakın burada döndürme eylemi var. Öğrenci sayıları, kişi sayıları değişmiyor bu arada. Yani senin burada şuna dikkat etmen lazım. Kişi sayıları değişmiyor.
Sadece döndürme işlemi var. Ben üç kişilik sıraları iki kişilik sıraya döndürdüm demen. Anlaştık. Ve üç kişilik sıraların altı tanesini iki kişilik sıralara döndürdüğün için de şunu söylemen gerekiyor. Evet, ben burada üç kişilik altı tane sırayı aslında iki kişiliğe döndürdüm. O zaman üç kişilik sıralar altı tane azaldı. altı tane de iki kişilik sıralar arttı. Dönüşüm işlerinde birisi artarsa diğeri mutlaka azalır. Çok önemli. Şimdi ben evet ne yaptım? üç tane üç kişilik masalardan altı tane öğrenciyi kaldırdım. Ayakta bekletiyorum şu an. O artık üç kişilik masalar iki kişiliğe dönüştü. iki kişilik masaların sayısı arttı. üç kişilik masaların sayısı azaldı. Okey. Ve daha sonra bu ayakta beklettiğim altı kişiyi de ben üç sıraya yerleştirdim. Arkadaşlar bu altı kişiyi üç sıraya yerleştirdiyseniz, altı kişiyi ikişerli olarak üç sıraya yerleştirdiyseniz o zaman iki kişilik sıralar üç artmalı. Çünkü üç tane yeni sıra var. O üç yeni sıraya da ikişer kişi oturdu. Yani ikişer kişilik sıra sayımız üç arttı. Yani x artı altı değil, x artı dokuz tane neyimiz var? iki kişilik sıramız var son durumda. Bakın burada hiçbir zaman öğrenci sayısı değişmiyor. Öğrenciler sadece sıralara dağılım olarak değişiklik gösterdi. Yoksa bunun dışında başka bir şeyimiz yok. Yaptığım şey çok basit. Son durumda iki öğrencinin oturduğu sıra sayısı, yani şu arkadaş, üç öğrencinin oturduğu sıra sayısının iki katıymış. üç öğrencinin oturduğu sıra sayısının iki katı. Şurası bu arada x eksi iki gelecek. X eksi ikinin yani üç öğrencinin oturduğu sıra sayısının iki katı iki kişilik sıra sayısını verecek. Yani x artı dokuzu verecek. iki çarpı x iki x, iki çarpı eksi iki eksi dört eşittir x artı dokuz. Buradan x ne geldi? on üç geldi. Harikayız bence. on üç dediğim şey ne? iki kişilik başlangıçtaki sıra sayısı. Bana ne diyor? Son durumdaki sınıftaki sıra sayısı sorulmuş. Son durumdaki sıra sayısı. Yani şu iki arkadaş lazım bak. Son durumdaki sıra sayıları lazım. Hemen yapalım bak. X eksi iki dediğim şey, x eksi iki dediğim şey on üç eksi ikiden on bir bebeğim. Ee, x artı dokuz dediğim şey de on üç artı dokuzdan yirmi iki. O zaman diyeceksin ki yirmi iki, on bir daha otuz üç tane burada sıra vardır diyeceksin. Harikayız bence. Efsaneyiz. Çok güzel bir soruyu çözdük. Abi bu tarz soruların mutlaka devamı gelecek. Beğenin. Mutlaka da hani arkadaşlarınıza sayfamızı önerebilirsiniz. Ee, yani paylaşabilirsiniz. Ee, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hepiniz e, inşallah güzel bir süreç geçireceksiniz. Bu dönem sonunda da hedeflerinize ulaştığınız bir yıl olacak. Ee, tekrardan görüşürüz. Hepinizi öpüyorum mucuk mucuk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.